Değerli arkadaşlar, hatırlatmak isterim ki yükselen burcuna göre burçlara bakarsanız tahmin yüzde doksan doğru olacak. Zodyak burcundaki, yani güneşe göre, göre hep bildiğimiz burcumuza göre ise burç yüzde altmış doğru oluyor. Sizin için iki bin yirmi beş öyle bir atılım yapabileceğiniz, hayatınızı ve genel olarak kaderinizi o kadar değiştirebileceğiniz bir yıl ki her şey bir peri masal gibi görünecek. Zaten ortaya çıkan bir iç kriz, ulaştığınız bir çıta gibi bir şeyi hissedebiliyorsunuz ve daha ileri gitmek zaten zor gibi hissediyorsunuz. Kendinizi aştığınızı ve işlerin eskisi kadar önemli ve ilginç olmadığını da hissedebilirsiniz. Ve hatta hedefiniz ve hayalleriniz bile bir şekilde solmuş ve sıradanlaşmıştır. Yani iki bin yirmi beş vurduğunuz çıtayı kaldıracak, hayatınızı tanıdık ve sıradan, modası geçmiş programlardan temizleyecektir. Size geçmişin tüm borçlarını ödeme ve anka kuşu gibi yeniden doğma fırsatı verecek. Yıl boyunca Güney Karmik Ay düğümü veya geçmişin düğümü birinci evde yer alacak, her şeyi eskisi gibi bırakmanıza izin vermeyecek. Artık hayatınızdaki değişiklikler çok gerekli ve kesinlikle gerçekleşecek. Yıl boyunca zaman zaman sabrınızın bardağı taşıran son damla olduğu hissine kapılabilirsiniz ve bu normaldir, bu doğrudur, öyle olması gerekiyor. Sonuçta yine Güney karmik düğümüne birikmiş karma kasesi de denir. Bu nedenle yıl boyunca zaman zaman değişikliklere acilen karar vermeniz gerektiği hissiyle karşılaşabilirsiniz. Ancak beninizle, iç çekirdeğinizle doğrudan değil, sizin için kilit ortaklarla ilişkiler yoluyla diyalog kuracaksınız. Bu nedenle yakınınızdaki insanlarla ilişkilerdeki herhangi bir soruna iç mücadelenizin, içsel kurtuluş yolunuzun prizmasından bakılmalıdır. Buna daha önemsiz olmayan bir kendini gerçekleştirme yolu arayışınızın prizmasından bakılmalıdır. Şimdi kolaylık sağlamak için tahminimizi yaşamınızın ana alanlarına ayıralım. İlk sektör kişisel gelişim ve kişisel başarılardır. Bu yıl boyunca kendinizi bir şeylerden kurtarmanın, bir şeyleri değiştirmenin zamanının geldiğini gösteren Güney Karmik Ay düğümü burcunuzda, kişiliğinizin evinde, dünyaya sunduğunuz imajda yer alacak ve bazıları için bu sosyal rolde bir değişiklik olacak. Yani örneğin önceden işinize ve kariyerinize daha fazla önem veriyordunuz ancak artık ailenize daha fazla ilgi göstermeye başlayacaksınız. Veya tam tersine alıştığınız imajda bir miktar değişiklik olacaktır. Etrafınızdaki insanlar Size farklı gözlerle bakacaklar. Ayrıca bu yıl özgüvenle ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Genel olarak kendinizi küçümseme eğiliminiz var ve bu yıl boyunca Güney Karmik Ay düğümü sizi küçümseyen insanları öne çıkaracak. Kasıtlı olsun veya olmasın sonuçlarınızın ve öneminizin değerini düşürürler. Geçmişten gelen bazı anılar da gündeme gelebilir. Bu nedenle bazı komplekslere sahipsiniz. Onlar da ortaya çıkabilir. Bunlar örneğin anne babanızın size bir şeylerin yolunda gitmediğini veya diğer insanlardan daha kötü bir şey yaptığınızı söylediği çocukluk anlarınız olabilir. Bütün bunlar anılarınızda tam olarak canlanabilir. Böylece uzun süredir devam eden bu acının üstesinden nihayet gelebilirsiniz. Ve özellikle Haziran ortasından Ağustos iki bin yirmi beşin başına kadar olan dönem sizin için içsel gücünüzün ve kendinize olan inancınızın yeniden canlandığı bir dönemdir. Bu hayatınızı o insanlardan veya enerjinizi alan durumlardan kurtarabileceğiniz bir dönemdir. Bu sizden gerçekte vermek istemediğiniz şeyleri bekleyen insanlara kesin bir şekilde hayır demeye öğrenebileceğiniz zamandır. Bu kişisel sınırlarınızı sıkı bir şekilde korumaya öğrenebileceğiniz dönemdir. Genel olarak bu yıl boyunca kendinizdeki en güçlü ve en iyi niteliklerin tümünü uyandırabileceksiniz. Yakınınızda nasıl insanların olacağı da çok önemlidir. Çünkü iki bin yirmi beş yılı boyunca gerçekten yanınızda sizi anlayan, kendinize inanmanıza yardımcı olan güvenilir ve sadık bir arkadaşınızın olması isteyeceksiniz. Bazıları için bu sadece bir arkadaş bulma arzusu olabilir. Ancak diğerleri için bu kişisel yaşamlarında aktif bir partner arayışı olabilir. Ve gerçekten böyle bir insana ihtiyacınız var değerli Başaklar. Çünkü ruhen size yakın olan bir kişiyle etkileşim sürecinde kendinizi daha iyi ve daha hızlı anlayabileceksiniz. Bu yıl boyunca en çok ilgi odağı olduğunuz aktivitelerde başarılı olacaksınız. Bu internet projeleri olabilir, blog olabilir, standart dışı bazı proje ve fikirlere katılım olabilir. iki bin yirmi beş yılı boyunca Plüton ve Uranüs arasında olumlu bir astrolojik açı yer alacak. Bu açı kariyerinizin ve durumunuzun yani statünüzün evi olan onuncu evinizi etkileyecektir. Sizin için iki bin yirmi beş kariyer ve sosyal basamaklarda yükselişinizin başladığı zamandır. Sizin açınızdan iki bin yirmi beş yılında her şeyin sistematik ve mantıklı bir şekilde gelişmeyeceği gerçeğini de hesaba katmalısınız. Tam tersine pek çok şey kaotik ve öngörülemez bir şekilde gelişecek. Ama tam olarak ihtiyacınız olan şey bu. Bu yıl oyunun kendi kurallarınızı değiştireceksiniz. Bir sonraki alan kişisel yaşamdır. iki bin yirmi beş yılı boyunca geleceğin düğümü olarak da adlandırılan Kuzey Karmik Ay düğümü ilişkilerinizin sektöründe yer alacak. Dolayısıyla buradaki ilişkilerle ilgili değişiklikler mutlaka olacaktır. Bunlar kişisel yaşamınızla, arkadaşlarınızla ve iş işbirliğinizle ilgili değişikliklerdir. Bu kişilere özel olarak değişiklikler olabilir veya ilişki modeliniz değişebilir. Elbette bu değişiklikler mevcut durumunuza bağlı olarak farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Bu bir ilişki arayanlar için de harika bir yıl. Hayatınızda gerçekten mevcut tüm ihtiyaçlarınızı, hayalini kurduğunuz her şeyi tam olarak karşılayacak bir kişi ortaya çıkacak. Aynı zamanda ya yeni partnerinizin kendisi ya da ilişkinizin modeli ilişkinizde daha önce olduğundan çok farklı olabilir. Bir çiftteki roller farklı şekilde dağıtılabilir. Yani örneğin ilişkinizin başlarında günlük yaşamdan, birlikte yaşamınızın iyileştirilmesinden siz sorumluydunuz. Maddi ve mali kaynakların geçimini sağlayan kişi sizdiniz ve partnerinize siz bakıyordunuz. Size kendine bakamıyormuş gibi görünebiliyordu. Yani artık yeni partneriniz çok farklı olabilir. Çok aktif, hem kendisine hem de size bakabilir artık. Yani ilişkinizin modeli sizin için tamamen farklı, alışılmadık bir şekilde olabilir. Her zaman hayalini kurduğunuz gibi bir model olacak bu insan. İlişki sektörümüzde kuzey düğümünün geçiş yıllarından hayatımızda bir partner belirdiğinde bunun karmik bir kader olduğundan emin olabilirsiniz. Öncelikle ilişkinizin modeli, birbirinizle olan etkileşiminizin ilkesi değişecek. Partnerinizin işlerinde önemli ve olumlu değişiklikler olabilir. Partneriniz işiyle, kariyeriyle ve hobileriyle o kadar meşgul olabilir ki sizi fark etmediğini veya size değer vermediğini hissedebilirsiniz. Ancak bu tamamen doğru değil. Partnerinizin hayatında birçok kapının ona gerçekten açılacağı bir aşamada olabilir. Bu nedenle partnerinizin ilgisizliğinden dolayı kırılmamalısınız. İlişkide bu ölçek biraz dengesiz olacaktır.
Yani aranızda bir şeylerin değiştiğini, bir şeylerin eskisi gibi olmadığını hissedebilirsiniz ve bu sadece yeni bir ilişki modeli, yeni bir rol dağılımı, ilişkinizi sürdüreceğiniz yeni ilkeler bulmanız için gereklidir. iki bin yirmi beş yılı boyunca ortaklıklardan ve partnerinizden beklentileriniz değişecek. Artık her şeyi kendinize çekmek ve her şeyi organize etmek istemeyeceksiniz. İlişkilerinizi e, anlamla doldurmak, partneriniz ve diğer sevdiklerinizin de kendilerine bakmaya öğrenmesini isteyeceksiniz. Bu yıl boyunca periyodik olarak kendinize şu veya bu ilişkiyi neden hala sürdürdüğünüzün nedenini sorabilirsiniz. Ve bir kez durup partnerinizle bu konu hakkında açık bir konuşma yaptığınızda ilişkiniz daha sorunsuz ilerlemeye başlayacaktır. Ayrıca partnerinizin kişisel hayatınızdaki işleriyle ilgili beklentiler ne kadar baş döndürücü olursa olsun bunda kaybolmayacağınızı da hesaba katmalısınız. Kendinizi unutmamalısınız. Kişisel gelişiminizi sürdürmeniz gerekecektir. İlişkisi olan ve iki bin yirmi beşte evlenmeye planlayanlar için bu evlenmek için iyi bir zaman. Ancak Nisan ortasından sonra sonuçta önce Mars gezegeni geri gidecek, sonra Venüs gezegeni geri hareketi başlayacak. Bu nedenle Nisan ortasından önceki dönem evlilik için asla uygun değildir. Kader tanıdıkları ancak iki bin yirmi beşte gerçekleşecek olanlar için evliliklerini tescil ettirmek için acele etmemek daha iyi olacaktır. Beklememiz gerekiyor. Gelecek yıl iki bin yirmi altı bunun için daha uygun bir zaman. Ayrıca iki bin yirmi beşte evlenmeyi planlayanların dikkate alması gereken önemli bir faktör de bugün e, ilişkinizin ihtiyaçları ne olursa olsun bunların değişeceğidir. Yani bugün bir ilişki aramanızın nedeni, bu kişiyle ilişkiye girmenizin nedeni zamanla ortadan kalkacaktır, değişecektir. Bu sebep ortadan kalkacağından partnerinizi ve onun niteliklerini mevcut ihtiyaçlarınız açısından değil, gelecekte ihtiyaç ve beklentilerinizin nasıl değişeceği perspektifinden değerlendirmelisiniz. Elbette bunu yapmak o kadar kolay değil ve kulağa anlaşılmaz belki gelebilir, çok karmaşık söylemiş olabilirim ancak yakın gelecekte ilişkinin yeniden inşa edilmesi gerekeceğini hesaba mutlaka katmalısınız değerli Başaklar. Bir sonraki sektör iş ve kariyerdir. Haziran iki bin yirmi beş ortasına kadar Jüpiter gezegeni burcunuzun onuncu evinde olacak ve bu kariyer, statü ve sosyal statü sektörüdür. Jüpiter refahın, genişlemenin sembolüdür. Dolayısıyla bu sizin için bir fırsat dönemidir.
Bu işle ilgili yeni tekliflerin kolayca geldiği, içinde çalıştığınız ekibin geniş, genişleyebildiği bir zamandır. Çalıştığınız şirkette yeni faaliyet alanları veya bağlı ortaklar ortaya çıkabilir. Bu yönetimde bir değişim dönemi olabilir ve bu kişi tüm ekibin seveceği parlak, otoriter ve karizmatik olabilir. Güneş sistemimizin ve her birimizin yaşamının büyük transformatörü Plüton gezegeninin çalışma koşullarından sorumlu olan burçtaki altıncı evinizde yer alacağını düşünürsek, birçok kişi için bu bir iş değiştirme dönemidir veya çalışmanızın koşulları ve ilkeleri değişebilir. Plüton'un altıncı evinizden geçişi hayatınızın artık eskisi gibi organize edilmeyeceğini gösteriyor. Bu nedenle pek çok kişi ailesine ve ilgi alanlarına daha fazla zaman ayırmak için işini değiştirebilir. Kendi işini kurabilir veya işi tamamen bırakabilir. Haziran ortasına kadar olan dönem size sosyal ve kariyer basamaklarındaki konumunuzu geliştirme fırsatı veren bir zamandır. İşinizde size fayda sağlayacak bir şeyi değiştirme fırsatı verecek. Ancak Haziran ortasından sonra sizin için çok ilginç bir dönem başlıyor. Sosyal farkındalığınız için büyük fırsatların olduğu bir dönem. Bu dönem ilginizi çekecek, sizin için umut verici olacak, kendi işinizi kurabileceğiniz bir dönemdir. Hele ki bu sizin için yeni bir şeye ya da çok sayıda insanla temas gerektiren bir iş ise. Bu görünür olduğunuz veya büyük bir ekipte çalıştığınız bir işte olabilir. Sanki dünyaya çıkıyormuşsunuz gibi tanınıyormuşsunuz, çok iletişim hissettiğiniz gibi bir durum bu. Bu işleri satış, bilgi, reklam, çeşitli istişaretler, etkinlikler ve tatiller düzenlemekle ilgili olan kişiler için çok iyi bir zamandır. Ulaşımla ilgili veya internet üzerinden yürütülen çalışmaların yanı sıra bu dünyanın bir kez daha canlı olasılıklarla dolu geniş bir alan haline geldiği hissine kapılacağınız, sosyal aktivitenin arttığı bir zamandır. Bu sizin için dileklerinizin normalden daha hızlı gerçekleşeceği bir zamandır ve bu aynı zamanda normalden daha fazla seyahat yapacağınız bir dönemdir. Bu yabancılarla, başka bir ülkedeki şirketlerle veya işle ilgili bağlantılar da olabilir. Müşteri sayısında artış ve genel olarak alanın size uygun olduğunu, insanların sizinle ilgilendiğini ve sizinle etkileşime geçmek istediğini anlayacağınız bir dönemdir.
Ve bu aynı zamanda kariyerlerini büyük bir şirkette inşa edenler için de oldukça uygun bir zamandır. Bu bir büyüme zamanıdır. Konumunuzu ve sorumluluklarınızı arttırma zamanıdır. Ve Haziran ortasında sonra çalışmalarını, toplumsal gerçekleşmelerini, özgürlük ilkesine, bazı yaratıcı projeleri veya kendi işlerini uygulama ilkesine dayandıranlar için daha uygundur. Bir sonraki sektör ev ve aile. Plüton'un Kasım iki bin yirmi dörtten Nisan iki bin yirmi beşin sonuna kadar Mars gezegeniyle gergin açıda olacağı göz önüne alındığında bu durum taşınma veya yenileme konularında gergin konular olarak ortaya çıkabilir. Dikkatinizi gerektirecek bazı aile görevleri de olabilir. Özellikle bu dönem iki bin yirmi beş Ocak başı ve Nisan sonudur. Bu yıl yeni bir yere taşınmayı veya tadilat veya inşaata başlamayı planlıyorsanız bunu yirmi dört Şubat'tan sonra yapmaya başlamak çok daha iyi olacaktır. Mars bu dönemden önce geri harekette olacağı için bu durum ya planladığınızdan çok daha uzun sürebileceğini ya da daha sonra bir şeyleri yeniden yapıp tamamlamanızı gerektirebileceği gösteriyor. Temmuz-Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında devrimin, yenilemenin ve sürprizin sembolü Uranüs gezegeni dördüncü evinizde gergin bir görünümde olacak. Bu sektör evi, aileyi ve gayrimenkulü simgeliyor ve sizin açınızdan bazı değişiklikler konusunda güçlü bir istek olabilir. Bu bir şekilde alanı yenilemek için güçlü bir istek olabilir. Aynı zamanda rutinden, ev ve aile sorumluluklarından bir tür özgürleşme arzusu da olabilir. Bu yetişkin çocuğunuzun dışarı çıktığı bir zamandır, yani evden ayrılacağı bir çocuk olabilir. Bazılarınız için bu kişisel partnerinizin bazı iş projeleriyle çok meşgul olacağı ve sizden uzaklaşıyormuş gibi görünebileceği bir dönemdir. Tekrar ediyorum, bunun partnerinizin size karşı tutumunun değişmiş olabileceğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Bunun nedeni ilişkide daha önce üstlediğiniz rolü kendinizin aşmış olmanız ve bu hislerin yalnızca ilişkinizin modelini değiştirmeniz gerektiğinin bir sinyali olmasıdır. Ayrıca Temmuz-Kasım iki bin yirmi beş arası dönem yakınlarınızın işlerinde beklenmedik haberler veya beklenmedik olaylara yol açabilecek bir dönemdir. Ancak birlikte yaşadığınız yakın insanlar değil, örneğin uzak akrabalarınız, çok sık görüşmediğiniz kişilerdir. Bir sonraki sektör sağlık ve sağlıklı yaşam tarzıdır. iki bin yirmi beş yılı boyunca bu sektör Plüton gezegeninden etkilenecek. Bu arınma ihtiyacını gösterir ve burada sadece fiziksel durumdan bahsetmiyorum. Bu genellikle sağlığa ve sağlıklı bir yaşam tarzına, ev alışkanlıklarınıza, beslenmenize, uyku ve dinlenme programınıza yönelik tutumunuzdaki bir değişikliktir. Plüton'un etkisi çok güçlüdür ve sizi kelimenin tam anlamıyla daha sağlıklı olmaya ve sizin için yararlı olmayan ve hatta zararlı olan günlük veya kötü alışkanlıklardan kurtulmaya zorlayacaktır. Birisi hafif sporlar yapmanın ya da yeme alışkanlıklarını değiştirmenin zamanının geldiğini düşünecek. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa ve tedavi sürecini erteliyorsanız ya da doktora gitmiyorsanız uzun zaman, Plüton'un geçişi sizi buna dikkat etmeye zorlayacaktır. Ve özellikle Plüton ile Mars arasındaki yoğun açı dönemlerinde. Genel olarak sevgili Başaklar, burcunuzun dünyadaki herkesle ilgilenmeye hazır olduğunuz ancak kendinizle ilgilenmeye hazır olmadığınız özelliğini hesaba katarsak, Plüton'un böyle bir etkisi bazılarının sağlığı için zorunlu bir endişe olarak ortaya çıkabilir. iki bin yirmi beş yılı boyunca kendinize ve sağlığınıza karşı tavrınız, yaşam tavrınız, yaşam tarzınız, yaşam ritminiz de aynı şekilde sizin için daha iyiye doğru değişecektir. Ve son sektörümüz finans ve kaynaklardır. Bu yılın ana vurgusu kişisel kazancınız ve gelirinizle bile ilgili olmayan kişisel hayat arkadaşınızla, ebeveynlerinizle, erkek ve kız kardeşlerinizle ortak e, mülkiyetle ilgili konulardaki dönüşümler olacak. Bazıları için bu bir tür sosyal ödemelerle, iş ortaklarınızla ortak mülkiyetle ilgili sorularla ilişkilendirilecektir. Herhangi bir sosyal güvenlik ödemesi alıyorsanız miktarları önemli ölçüde artırabilir. Bu aynı zamanda ortak işlerle ilgili sorunları, yani kimin ortak işe ne kadar yatırım yaptığını, kimin ne kadar aldığı gibi sorunları çözebileceğiniz bir dönem. Bu miras, nafaka, mal paylaşımı veya tam tersiyle ilgili sorunları büyük bir ortak satın almanın satın alınmasıyla çözebileceğiniz bir dönemdir. Ve bu yıl boyunca bir partnerle kişisel yaşamınızda veya işinizde bir tür ortak yatırım yaparsanız tüm ayrıntıları ve nüansları önceden çok net bir şekilde tartışmanız çok önemlidir. Karşılıklı anlaşmalarınız için tüm prosedürü, kredi veya ipotek alma sürecini çok net bir şekilde tartışmak ve kaydetmek önemlidir. Bu uzun vadeli projelere yatırım yapmak için çok iyi bir dönem. Örneğin inşaatına başlayan bir binada gayrimenkul satın almak. Bu sizin için iyi bir yatırımdır. Bu yıl boyunca sorumluluk gezegeni Satürn ve yanılsamaların gezegeni Neptün burcunuzun sekizinci evine, genel finans ve kaynaklar sektörüne giriyor. Bu yıl her iki gezegen de bu sektöre kısa bir süreliğine giriyor ama gelecek yıl yani iki bin yirmi altıda Uzun bir süreliğine buraya girecekler. Şu ya da bu şekilde parayla, mülkle ilgili her türlü konunun çok dikkatli ele alınması gerektiğini gösteriyor. Finansal konularda yeni bir konsepte ihtiyaç duyulduğunu şimdiden hissedeceksiniz. Ancak Venüs gezegeninin geri harekette olacağı Mars iki bin yirmi beşten Nisan ortasına kadar olan dönemde bu sizin için bazı borçlarınızı ödeyeceğiniz, mali belgelerinizi düzene koyacağınız ve borcunuzu ödeyeceğiniz zamandır. Genel olarak iki bin yirmi beş yılı boyunca elinize eskisinden daha büyük mali meblağlar gelecek. Ancak bu parayı harcamak için acele etmeyeceksiniz. Gelecekteki bazı yatırımlar veya büyük satın almalar için para biriktirmeye başlayacağınız bir dönemdir. Sevgili Başaklar, yeni yılda önünüze yeni fırsatlar açılmasını, cesaret ve yaratıcılık sadık yoldaşlarınız olmasını dilerim. iki bin yirmi beşin her gün benzersiz şanslar getirsin ve kader size bilinmeyen ufukları keşfetme fırsatı versin. Kendinize inanın ve mutlu yıllar dilerim. Hoşça kalın.